Hepinize merhaba. Bugün revolve komutunu göstereceğim. İlk önce sketch'imizi açtık, girdik. Buraya bir tane yuvarlak çiziyorum. Tabii sizin ne çizmek istediğinize bağlı, parçanıza bağlı. 175 çapında. Böyle ortadan bir şey çizginlik. Bunları öteleyeceğiz. 45 milim kalın ötelemesini istiyorum. Çift yön diyorum. Toplamda 90 milim öteleyecek. Ondan sonra şu altını birleştiriyorum. Şuna sağ tıklayıp yardımcı geometri yapıp eksen çizgisi haline getirdim. Şu fazlalıkları da trimliyorum. Şimdi ben bunu buradan eksen çizgisi verirsem bu parçamız revolve olduğu zaman ortasında hiçbir delik olmaz. Şu şekilde bir parçamız olur. Ama ben bu eksen çizgisini biraz daha aşağıdan verirsem şöyle mesela şununla şunun arası 30 olsun. Yarıçap 30. Bunda referans çizgisi, yani eksen çizgisi yaparsak çap 60 bir deliğimiz oluşacak ortada. Parçamız böyle bir şey olacak. Yani ortaya o eksen çizgisini koymamızda bizim ölçülendirmemizde böyle bir faydası var. Bakın çap 60 mm. Revolve eğer ki düzenlemek istersek şuradan buradaki oka bastığımız zaman bizim sketch'imiz açılır. Tüm unsurlarımız da bu böyle. Eğer ki sen bunu düzenlemek istiyorsan buraya gelip 45 yazarsın. Bunu düzenler ve çap 90 yapar. Şunun çap 90 yaptı bakın. Yani böyle böyle çizimimiz sıkıntılıysa veya hatalıysa düzeltilebilir.